Acaba niye yasak? Neyse işte böyle güzel ama devam ediyoruz. Bakalım. <clears throat> Ayın ikisinde televizyona çıkıyoruz arkadaşlar. Tele1'e. Şimdi zaten onu da şimdi şöyle size göstereceğim. Ayın 4'ünde pardon. Bugün ayın ikisi, biz ayın 4'ünde çıkacağız. Özür dilerim. Aklım karıştı. Kameramı bir düzelteyim. Bundan 2 gün sonra ayın 4'ünde saat 21.00'da Tele1'de bir programdayız. İşte ben olacağım. Uğur Dündar olacak. Tuncay Mollaveisoğlu olacak. Taylan abi var. Ben varım. Pikuin var. Toqtir var. Ömer Amdin var. Ve Kenan Sürmeli var. 21.00'da Tele1'de gençleri konuşuyoruz. <laughs> Gelin ne olur. Gençlerin dertleri. Gençler, gençlerin problemleri, gençler ne yaşıyor vesaire, böyle gençlerle direkt temasta olan insanlar, bir topluluğa ya da hitap eden insanlar vesaire böyle toplanıp konuşacak. Kadroda Uğur Dündar'ın olması da <laughs> beni ayrı bir memnun etti. Uğur abiyle bir teke tek isterim. <clears throat> Şöyle de bir video paylaşılmış. Ha bu arada İzmir'de olanlar gelebilir. Çünkü hem aynı zamanda orada oturup insanlar izleyecek hem de televizyona yayınlanacak. Oradan canlı da izleyebiliyorsunuz yani. Haberiniz olsun. Nerede olacak? Bir yerde. İzmir Konak Meydan mı? Öyle öyle bir yer. Tam bilmiyorum vallahi. Gidin sorun. <laughs> Bu kadar sorumsuzluk da olmaz ki. Dur bekle bakayım. Bir dakika. Konak Meydanı'na platform kurulacakmış. Konak Meydan'da gelip canlı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Türkiye gençleri dinliyor. Tuncay Mollaveisoğlu ve Uğur Dündar gençliğe sesleniyor. İnternetçi abi Taylan Yıldız, PurpleBixi Bahadır Telci,
Dijital Mehdi diyeceksin. Hadsiz.
P.
<laughs>
Queen Pelin Baynazoğlu, BGY Ömer Serkan Özkan, Toqtir Sedat Sakmar ve Kenan Sürmeli ile Anında Manşet 4 Ekim Pazartesi saat 21'de Tele1'de.
Sedo Baba. Pazartesi saat 21'de haberiniz olsun arkadaşlar. Sokmar. Clear Sock. Gelip izlemenizi öneririm. Bakalım elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce orada bir şeyler anlatmaya çalışacağız.
Sizin dertlerinizi iletmeye çalışacağız. Umarım yüzümüz kızarmaz. Umarım iyi bir program çıkarırız. Bakalım. Pok pok heyecanlı mıyım? Değilim vallahi açıkçası. Yani oraya gittiğimde heyecanlanabilirim. Çünkü o böyle kamera işte şey, buradaki gibi olmayacak eminim çünkü. Yani bu evet kameraya alışığız, insanlara alışığız falan ama bu bambaşka bir şey. Televizyon, koca kameralar, ışıklar, ünlüler falan o bambaşka bir şey. Ama şu an heyecanlı falan değilim yani. Şeyden bir tık korkuyorum. Umarım ağzımdan yanlış bir kelime çıkmaz. <laughs> Yani ben ondan biraz korkuyorum. Ya biliyorum etmeyeceğimi de biliyorum. Etmemem gerektiğini de biliyorum. Ama hani böyle ya götür amına <laughs> falan olmak istemiyorum açıkçası. Ben soru sormayacağım oğlum. Onlar soracak, biz cevaplayacağız. Ben niye sor? Ben daha ne soracağım amına koyayım? Söyle böyle bir şey söyleyeceğim. Evet Bahadır, Uğur Dündar diyor. Evet Bahadır, bir sorun var mı? Ben daha ne soracağım amına koyayım? Biraz da siz sorun da biz cevaplayalım. Yeter, yıllardır biz büyüklere sorduk ya. Z kuşağı bırak kardeşim bu işi. Ne küfür etme. Sikerim televizyon. Bırak kardeşim. Yıllardır Z kuşağı Z kuşağı yok gigabyte vereceğiz. Rap müzik yaptık. Yeter lan. 2 dakika bir karşınıza alın da ciddi bir konuşun bizi ya. Ve Bahadır atılır. <laughs> Sahneden. Bırak ya elimi, bırak. <clears throat> Valla dediğim gibi gelebilecek arkadaşlar oraya gelebilir. Konak Meydan. Diğer arkadaşlar da Tele1'den saat 21.00'da izleyebilirler. Canlı yayın olacak herhalde, bilmiyorum. <laughs> Riskli. <laughs> Emin misiniz? <clears throat> Canlı yayın mı? Bakalım, umarım güzel bir program geçiririz abi. Bizim için de şey oldu tabii. Hem bir değişiklik olur hem de güzel yani hatırlayacağımız bir iş olur diye düşünüyorum. Uğur Bey bir bardak su verir misiniz? <laughs> Yok bize soruları falan niye versinler abi? Cumhurbaşkanı mıyım ben anasını satayım? Yani oraya ben kendimi parlatmak, işte ne bileyim öne çıkmak vesaire carçurt bir şey için gitmiyorum ki. Gençlerin dertleriyle alakalı konuşur musunuz dediler. Biz de dedik ki evet konuşuruz. Gideceğiz konuşacağız yani. Basit. Abi hayır, bugün oyun oynamayacağız sanırım ya. İkisi o gün red yediğimi söylemiştim. Kız benimle tekrar konuştu ve mutlu son. İyi, hayırlı olsun abi, ne diyeyim. Bence sen ayrıl şimdi de. Yani ben bu kadar stabil olmayan bir ilişki istemiyorum, bir öyle bir böyle de. Ben seni reddediyorum de yolla gitsin anasını. Biraz hayatına renk gelsin. <laughs> Kısası kısası. <laughs> Biraz dik dur lan. <laughs> Ne başka insan mı yoksa 7 milyar insan var. Devam. Hatta gerek bile yok. Denenebilir eyvallah. <laughs> Ama sonra gelip bana sövme, söyleyeyim bak. <clears throat> Canım hoş geldin. Bitlere vesaire birazdan bakacağım abi. Hemen biraz sonra bakacağım, göz atacağım. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Kadro da güzel. Yani Kenan'ı tanımıyorum burada. Sedat bizim Sedat. Pelin zaten Pelin. Taylan abi zaten. Yani Ömer işte BGY'nin, ya şu an internetteki bütün mimler, cartlar, cartlar BGY'den çıkıyor. Çok çok da büyük bir grup. Onda katılması yani mantıklı bence. Ve <clears throat> yani bence en doğru seçim. Yani bu programa bir isim bu kadar yakışabilirdi. Ya bu kadar oturabilirdi. Vallahi <clears throat> helal olsun arkadaşlara. Müthiş bir seçim. Nasıl ayarladılar hiç bilmiyorum. Hep böyle yerlere de pek böyle çıkmaz ama böyle yerlere. Allah tebrik ederim. Helal olsun. <laughs> Alçak gönüllü Bixi. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Ne kadar sürmesi planlanıyor? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir bilgim de yok açıkçası. Yani ben zaten orada çok fazla da duramayacağım Altair olduğu için. Normalde aslında orada bir etkinlik falan da yapılacakmış. Oraya da katılıp sizle zaman geçirmeyi çok isterdim ama Altair var biliyorsunuz. O yüzden gideceğim, programa katılacağım, azıcık uyuyacağım, hemen geri döneceğim. Maalesef bebişimi bırakamam. Altair gelemiyor çünkü aşıları tam değil arkadaşlar. Yani bilmiyorum, belki Ali abi falan gelip böyle bir mama verse geri, ama o da çok iş, Altair durmaz. Ya da saldırabilir falan. Toqtir ya da Pikuin için de için etkinlik olacakmış. O Taylan abinin olacağı işte bir etkinliği olacak. Sedat da etkinlikte olmayacak yanlış bilmiyorsam. Pelin'i hiç bilmiyorum. Ya Sedat'la ben gideceğiz. Programa gireceğiz, geri döneceğiz. Arkadaşlar biz işi gücü olan insanlarız. <laughs> Sedat'ın da çocuğu mocuğu var yani. <clears throat> Altair'i göstermeyeyim. Uyuyor abi, yatıyor şimdi. Kocaman oldu bir de oğlum. Kucağıma almak istemiyorum artık. Büyüdü, belim ağrıyor. Ben yaşlı bir adamım arkadaşlar. 23'te 23 oldum ben. Yaşlıyım ben amına koyayım. Belim ağrıyor Altair'i kaldırınca. Ya. F. Şimdiden F. <clears throat> Kenan Sönmez sokak röportajında yargıda atan bir çocuk vardı gözlüklü, hatta izlemiştik ve Twitter hesabında paylaşmıştı, izlediğini o çocukmuş. Doğrudur abi. Ben 29'um. Yok abi, ben şimdiden yaşlandım. <clears throat> Ya yalnız dün bir arkadaşla karşılaştım. Sokakta durdurdu beni. Sen PurpleBixi misin dedi. Dedim ki evet. <laughs> O da çok garip oluyor yani hani turuncu kıvırcık saçlı, işte beyaz tenli, elinde dövme, yüzükler falan. Hani böyle şey başkasıyla karıştırılabilecek bir dış görünüşe pek sahip değilim. Hani çünkü kaç tane böyle adam var ki yani şey olarak dış işte atıyorum turuncu kıvırcık falan. Evet dedim benim. Ben seni bu kadar uzun beklemiyordum <laughs> dedi. Ama direkt yani ilk söyledim. Zaten boyum da hani çok uzun değil. 1.78 1.79 falanım da. Hani acaba ulan ekrandan bakınca ben 1.60 falan mı gözüküyordum? Hani ilk söylemi bu olunca insanın biraz ah falan oldum böyle arkadaşlar. Şöyle azıcık şöyle durayım oğlum o zaman. <laughs> 1.50 falan hadi lan siktir git. <laughs> Öyle olunca evet bir insan şey oldu böyle. Gerçekten mi? Bu daha kalkmamış hali. Dayı sen bir de kalkınca gör. Bu ne diyor? Bölgenizde yaşanan 150 mm çapında tesisat arızası sebebiyle şebeke sularınız